Bir hadisi kutsi'de şöyle buyurulmuştur. Ey Ademoğlu! Ölüm sırlarınızı bir bir açacak, kıyamet haberlerinizi anlatacak. Kitap sizin perdelerinizi yırtıp atacak. Küçük bir günah işlediğin zaman onun küçüklüğüne bakma. Kime karşı günah işlediğine bak. Sana az bir rızık verildiğinde onun azlığına bakma. O rızkı sana kimin verdiğine ve bu rızkı vermekle senin diğerlerinden üstün tutanın kim olduğuna bak. Küçük deyip günahları toplama. Zira hangi günahın sebebiyle sana öfkeleneceğimi bilemezsin. Küçük günahlara devam ettiğin takdirde seni rızkımdan mahrum ederim ve dualarına semanın kapılarını kapatırım. Benim mekrimden hile ve tuzak yapana karşı hilemden emin olma. Çünkü benim mekrim gece karanlığında düz bir taşın üzerinde yürüyen karıncanın sesinden daha gizli gelir. Ey Ademoğlu! Bana isyan ettikten sonra hiç benim gazabımı hatırlayıp yaptığından pişman oldun mu? Sizlere emrettiğim gibi farzları eda ettiniz mi? Malınızdan yoksullara da verdiniz mi? Size kötü muamele edene iyilik yaptınız mı? Size haksızlık edeni affettiniz mi? Size gelmeyen, ilişkisini kesen akrabalarınızı ziyaret ettiniz mi? Size hainlik edene insaflı davrandınız mı? Çocuklarınızı güzel ahlakla terbiye ettiniz mi? Komşularınızı razı ettiniz mi? Dini hususlarda müşküllerinizi alimlere sordunuz mu? Çünkü ben sizin suretlerinize ve güzelliklerinize bakmam. Ben sizin kalplerinize ve niyetlerinize bakarım. O halde bu güzel hasletleri kazanarak beni razı ediniz. İnsan Allah dostlarıyla tanışıp, tövbe edip o mübarek nazarlarını aldıktan sonra kendisine dikkat etmesi gerekir. Bu güzel halini koruması için kendisini günaha sürükleyen eski arkadaşlarını terk etmesi lazım. Kötü alışkanlıkları olan ve günahlara dalmış vaziyette bulunan her insan, içinde bulunduğu hallerden kurtulmak ister. Ancak nefsine karşı koyamaz. Bazı günahlar işler. Bu sebeple de çok pişman olur, içi yanar. Ne olacak benim halim, ne yapayım ben diyerek halinden şikayet eder.
Aslında bu çok güzel bir duygudur. Çünkü bu hal kişinin gaflette olmadığının, kendinden haberdar olduğunun ve nefsinin düşmanlığını bildiğinin bir alametidir. İçinde düşman olduğunu bilen kişi devamlı onu kontrol altında tutmaya çalışıyor demektir. Tabii ki ilk önce kendi gücü nefsine karşı koymaya yetmez. Bu haldeki kişinin evvela manen kuvvetlenmesi ve nefsine yetecek gücü bulması gerekir. Diğer yandan bir kişi cami cemaati arasında bulunsa, beş vakit namazını camide de kılsa, tövbe nimetinden mahrumsa, nefsinin düşmanlığından haberi yoksa gaflette sayılır. Eğer insan Allahu Teala'nın sevmediğini severse, dinden uzak olan insanların hareketlerinden ve konuşmasından memnun kalırsa, bu tür insanların giyinişini taklit ederse, Allahu Teala'ya olan düşmanlığını da seviyor demektir. Ancak süfü böyle olmaz. Süfü ne kadar cahil de olsa tövbe etmekle önce bunun farkına varıyor. Sadat'ın himmetiyle işte tövbe ederken bu konu çok önemlidir. Bunun amelden daha çok kıymeti vardır. Bu yüzden insanın çevresi ve arkadaş grubu önemlidir. Çünkü insan arkadaşının tesirinde kalarak tövbe ediyor veya tövbekar olmak istemiyor. Gavs-ı Bilvanisi Seyyid Abdülhakim Hazretleri bir gün bize sohbetinde Şeyh Sadi Şirazi'den bahsetti. Şeyh Sadi Şirazi büyük bir Allah dostu idi dedi. Bir gün hamamda bazı insanların tas içerisinde bizim bildiğimiz kilden çamuru sakalına, yüzlerine sürdüklerini gördü. Şeyh Sadi Şirazi, o çamur o kadar nefis kokuyordu ki kokusu dimağıma sindi. Gönül diliyle o çamura sordum. Ey kil, bu izzet, bu şeref sana nereden geldi? Bu güzel koku sana nereden bulaştı? Senin güzel kokundan mest oldum. Mis misin, amber misin? Bu nedir böyle? Çamur lisan-ı hal ile ben hakir bir toprak idim. Lakin bir müddet gül ile beraber kaldım. Onun izzetinden bana da kemal bulaştı. Bendeki bu azizlik ve şeref, onunla kısa bir sürede olsa beraber olmamdan, sohbet etmemden hasıl oldu. Ama yine de hor ve hakir bir toprağım.
Gavs-ı Bilvanisi Hazretleri Şeyh Sadi Şirazi'nin bu sohbetini yaptıktan sonra insan Allah dostlarıyla ve sevdikleriyle beraber olursa o velilerin güzel halleri bu misalde olduğu gibi insana bulaşır. İbn Kavvam Hazretleri evliyanın büyüklerindendir. Mübarekler Suriye'de yaşamış, onun bir müridi anlatıyor. Bir gün şeyhimi ziyaret için çıktım. Yolda bir kervana rastladım. Onlarla arkadaş oldum. Onlarla yol boyunca durmadan içkiden, içki alemlerinden bahsettiler. Gideceğimiz yere varıp şeyhimin bulunduğu köye geldim. Onun huzuruna girdim, beni görünce, "Hayırdır ya İbrahim, nedir bu halin?" dedi. Ben de, "Kurban, benim halimde ne var ki?" dedim. Elinde içki ve içki aletleri var dedi. O zaman benim aklım başıma geldi ve kurban, ben buraya bir kervanla beraber geldim. Kervandakiler sürekli içki alemlerinden bahsediyorlardı. Demek ki onların hali bana tesir etmiş dedim. Zahirde o sufinin elinde ne içki ne de içki aletleri var. Biz üzerimizdeki tesiri görmezken bakın Evliyaullah nasıl görüyor. Daha sonra İbn Kavvam Hazretleri, evladım, iyi kimselerle beraber ol. Kötü kimselerden elinden geldiği kadar kaç, uzaklaş. Çünkü kötü kimsenin sohbeti, arkadaşlığı dünyada da ahirette de insanı rezil eder. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Her kim bir kavmin içine karışır da kaynaşırsa onlardan olur. Faziletli bir insan düşünün. Örtünmesi gerekli olan yerlerini peştemal ile örtüp hamama çıplaklar arasına girecek olursa, iman nurundan dolayı derhal bir ızdırap başlar ve karanlığa bürünür. Hamamdaki bu manevi kir, zulmet, iman nurunu sarsmaya başlar. Çünkü bu karanlık imanın tam zıttıdır. Bu yüzden imanla ilgili melek de müzdarip olur. Şeytanların oraya göz dikmesi kolaylaşır. Bu sebeple şeytanlar kalbe girerler ve kişinin iştahını tahrik ederler. Zayıf bir insanın böyle bir ortamda zarar görmesi çok kolay olur. Aynen bunun gibi şarap içen, sarhoşluktan zevk alan, açıktan günah işlemeye yönelen bir topluluk farz edelim. Bunlar içki içmekte ileri gider ve gayri ahlaki davranışlarda bulunurlarsa, hiç kimseden sakınmaz ve hiçbir güçten korkmazlar.
Ve yine böyle bir ortama giren insanı düşünelim. Delail-i hayrat okuyarak bile olsa gelip bu içki sofrasına otursa muhakkak o da zarar görür. Böyle ortamlarda bulununca insanın iman nuru zarar görür. Şeytan ve nefis imanı sarsmaya başlıyor. İşte bu sebepledir ki açıktan günah işleyenlerin meclislerine katılmak yasaklanmıştır. Kalpler kaplara benzer. Hak ile dolduğu zaman hakkın nurları bütün etrafı, azaları nurlandırır. Batıl ile dolduğu zaman da batılın zulmeti bütün azaları karartır.